Hür T V'nin değerli izleyicileri, bugün sekiz Aralık iki bin yirmi Salı günkü Yeni Asya'da yayınlanmış olan Yetenek Kapısı Org başlıklı köşe yazımızı paylaşacağız. Bir üniversitenin rektörü hocalara şöyle bir mail gönderiyor. Saygıdeğer hocalarım diyor, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi tarafından Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla tüm üniversitelerde yaygınlaştırılan kariyer merkezlerini desteklemek için hayata geçirilen çevrim içi kariyer platformu Yetenek Kapısı'nın pilot uygulamasına Eylül iki bin on dokuz itibariyle başlanmış olup üniversitelerin hizmetine sunulmuştur. Yetenek Kapısı platformu ile öğrencilerimize ve mezunlarımıza staj imkanı ve iş bulma fırsatı sunulmakta, öğrencilerimiz iş dünyası ile doğrudan buluşturulmaktadır. Üniversitemiz Kariyer Merkezi ilk günden beri Yetenek Kapısı'nı kullanmakta ve gereken işbirlikleri yapılmaktadır. Yapılan inceleme ve değerlendirmeler sonucunda halen Yetenek Kapısı'na üye olan öğrenci sayımızın oldukça az olduğu görülmüştür. Sunulan imkanlardan öğrencilerimizin daha fazla faydalanabilmeleri ve üye olmaları için yetenek kapısı nokta org adresine yönlendirilmeleri gerekmektedir. Bu konuda öğrencilerimizde farkındalık oluşturabilmek için uzaktan eğitim derslerinde öğrencilerimizin yetenek kapısı nokta org adresine yönlendirilmeleri ve üye olmaları hususunda siz değerli öğretim üyelerimizin desteğine ihtiyaç duymaktayız. Bilgilerinize sunulur demiş. Rektörün yazısının özeti aslında şu. Tüm üniversitelerde Erdoğan'ın talimatıyla kariyer merkezleri oluşturulmuş. Sonra külliyede birilerinin talimatıyla bir de bu merkezlerin elektronik ortamda tekleştirilmesi için çevrim içi bir kariyer platformu oluşturulmuş. Ama üniversiteler ve yöneticileri öğrencileri bu uygulamaya yönlendirmek hususunda gerekeni yapmamışlar. Rektör de bu durumdan ürkmüş olacak ki gerekeni yapmış olmak için yeniden bir duyuru yapmış. Ama bu duyuru vesilesiyle onun aklına gelmeyen bazı sorular bizim aklımıza geliyor. Mesela neden tüm üniversiteler öğrencilerini ve mezunlarını uzantısında T R olmayan yetenek kapısı nokta org isminde, yani kökü yabancı bir web sayfasına yönlendiriyor? Org nokta T R değil, org uzantılı bir web sayfasına yönlendiriyor. Daha da önemlisi, bu uygulamanın dayanağı nedir?
Bu web sayfasında biz tıkladığımızda karşımıza sadece giriş, login alt sayfası çıkıyor. Ana sayfaya ulaşılamıyor. Bu giriş sayfasında da özetle Yetenek Kapısı'na hoş geldin, üye ol ve gir deniliyor. Ama nereye neden gireceğiz? Kişisel verilerimiz kim tarafından ve neden işlenecek? Arka planda kim var? Dayanak ne? Amaç ne? Fayda ne? Risk ne? Kişisel Verileri Koruma Kurulu'ndan ya da kurumundan izin alındı mı gibi soruların hiçbirinin cevabı yok. Bu uygulamadan YÖK'ün haberi var mı? O da belirsiz. Bu uygulamadan Kişisel Verileri Koruma Kurulu'nun ve kurumunun bilgisi var mı? O da belirsiz. Bu uygulama hangi kanuna dayanıyor? O da belirsiz. Külliyede bulunan Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi denilen yer, işsizliği azaltmakla ve kaliteli istihdamı oluşturmakla görevli bir devlet kurumu mudur? İstihdam bu ofisin işi ise Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ne iş yapar? Yoksa bu ofis Cumhurbaşkanlığına kaynaştırılacak ve orada fokurdatılacak olan insanları zarf atma yoluyla bulmak için mi vardır? Öyle ya, gov nokta tr uzantılı değil, org uzantılı, yani bir vakıf ya da dernek görünümlü bir organizasyondan bilgi toplanıyor. Ve bütün bu soruların cevaplarının özeti bizce şu: devlet ayağa düşmüş. Devleti ayağa düşürmemeli. Yapmayın. Yazıktır dedik bu yazımızda. Mehmet isimdeki okuyucumuz kurumsallık siliniyor diye yorum yapmış. Arif Altay devlet mi kaldı ki diyor. Ahmet Tanışmaz da Ahmet Bey tebrik ediyorum. Çok önemli bir konuya gayet güzel gündeme getirmişsiniz. Selamlar demiş. Bu arada bu yazımız için bugün gelen bir yorumda bir e, öğretim üyesi okuyucumuz bir bilgi paylaştı ve dedi ki bizim üniversitemizde de e, birinci sınıflarda zorunlu ders olarak okutulan kariyer dersinde e, bu e, siteye üyelik, Yetenek Kapısı nokta org sitesine üyelik on puan ilave puan kazandırıyor. Rektörlüğün talimatıyla dedi. Bu enteresan bir uygulama. Sadece üye olmayı teşvik etmeye yönelik ama hala bütün bu bilgiler gösteriyor ki neden Yetenek Kapısı nokta org isminde bir özel sektör web sayfasına devlet tarafından öğrenciler teşvik edilerek, hatta belki biraz zorlanarak yönlendiriliyorlar. Doğrusu bunu anlamak mümkün değil.